Mühendis Adayı kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. 2022 YKS tercih sonuçları açıklandı. Sonuçlarda büyük sürprizler var arkadaşlar. Özellikle tıp fakültesi ve bilgisayar mühendisliğinde. Tıp fakültesi arkadaşlar en son Kafkas Üniversitesi 2021'de 22.835 ile kapatırken arkadaşlar 2022'de son duyumlara göre 30 binlere kadar gerilemiş durumda arkadaşlar. 30 binlere kadar düşmüş. Diş hekimliğinde de arkadaşlar 2021'de normalde hani en son 36-37 binlerde alırken 2022'de de arkadaşlar 42-43 binlere kadar gerilemiş durumda. Belki daha da düşmüştür. Son duyumlar bu şekilde. Eczacılıkta da arkadaşlar, eczacılıkta da düşüş var. Normalde 2021'de 43 binle alan yere 2022'de arkadaşımız buraya 50 binle yerleşebilmiş. Aksine arkadaşlar bilgisayar mühendisliğinde de çok yükseliş var sıralamalarda. Hani beklediğimden de kat ve kat yükselmiş. Normalde Yıldız Teknik Üniversitesi'nde 2021'de 8 binlerde alırken bir arkadaşımız buraya 2600 sıralamalarda yerleşmiş. Yani 2600 çok yüksek bir sıralama. Yani yazılım mühendisliği ve bilgisayar mühendisliğine rağbet artmış durumda. Hani seneye de bu şekilde olabilir. Hani bu bölümü düşünen arkadaşların biraz daha hani fazla çalışması gerekecek. Tercih sonuçları bu şekilde arkadaşlar. Siz de yani yerleştiğiniz bölümü hangi sıralamayla yerleştiyseniz yorumlarda belirtebilirsiniz. Umarım istediğiniz yere yerleşmişsinizdir. Sonuçlar bu şekilde şaşırtıcı. Kesin sonuçlar belli olduğunda yine bir video yapacağım. En son kaç binlere kadar düşmüş. Hepinize kolay gelsin arkadaşlar. Hoşça kalın, sağlıklı kalın.